Annemin amcasının oğlu benden daha küçük. Dedi ki Kadir abi dedi, annen öldü dedi. Neyse evin önüne geldim baktım babam giren dilinde oturuyor abi. Oğlum annen öldü diyor bana daha bende yine bir şey yok. Kapıdan içeri girdim beni dışarı çıkartma çalıştılar. Dediler ki annesi dediler hoca kadına. Kadın beni içeri aldı hoca geldi annemin son kere öp dedi. Öptüm dışarıya çıktım gerisini okudum burada küldürerek bayılmışım. Annemin öldüğünü nereden anladım biliyor musun? Teyzem beni aldı, babamdan aldı. İstanbul'a teyzemlerin yanına git. çalışmaya gidiyorum. Teyzemle de kalıyorum artık. Sofra yaptık planım. Patates kızartmasıyla nohut yemeğini aşırı çok seviyorum. En çok da patates kızartması. Değil mi? Sabah kahvaltısında patates kızartması vardı planım. İşte teyzem onun tabağına, onun tabağına, herkesin tabağına patates kızartmasını koydu. Benim tabaktaki patates kızartması bitti. Diyemedim ki teyze bana oradan bir tabak daha patates kızartması koy. Durdum, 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 durdum. En son patladım, odaya gittim ağladım. O zaman annemin öldüğünü anladım dedim demek ki benim annem ölmüş